Bu maçı iyi ya Lee Sin. Karşıda immobile'lar var. Kucağıma oturdu beyler. Kalkmıyor. Mekanın sahibi. O, diğeri de geldi. Karşıda yine Upset, Vladi. Herkes gelmiş. Bilgisayarımı kapama ama. Bilgisayarımı kapama. İn oradan. Şşt. Dur tamam tamam, korkma korkma korkma. Bilgisayar kasasının üstüne çıkmak yok. Kabloyu kemirmek de yok. Zed'e level 1 bir cheese mi atsak? Adam bota petler diye tahmin ediyorum ama Tayfun taktiği mi yapsak Zed'e? Nereye petler bu maç? Normalde bota petlemesi lazım.
Minions spawn.
Şöyle bir ward.
Minions have spawned.
Split ne zaman başlıyor? Bizim ayın 7'sinde antrenmanlar başlıyor. Ayın 15'inde resmi maçlar başlıyor. Pro maçlar başlıyor. Adam topu petliyor. Yok, bota petliyormuş. Geç gördüm. Benden çok daha hızlı bitirecek Zed oynadığı için. Bot lane'imin gank'i ölmemesi lazım. Adam ilk bitiriyor %100. Şu an bitirmiş olması lazım. Mid'e gank atacak diye tahmin ediyorum ya da invade diyeceğim. Ya da base atıp double long sword alıyor. Adam DC oldu beyler bu arada. <laughs> Oh, free win aldık yine. Çok iyi. Karşı takımın yapsa annesine söyleyeceğimiz hareketleri kendimiz yapıyoruz. Burada normalde base atmam lazım ama biraz yardımsever oynayıp mid lane'e yardım edelim.
Oraya gidip bir flash'a atma işi. King arkada, evet. İkisi de yatakta takılıyorlar. Kardeş almak çok iyi oldu ya Ahmet. Birbirleriyle oynuyorlar, hiç biz yapamazdık onu yani. Prizlerle oynama huyları yoktu ya, hayır. Kabloyu kemirmeye başlamıştı, onu kabloyu çıkardım. Bir camp altıyım ama bot lane'im gank yiyecek burada. %100 gank yiyorlar. Yemiyorlar mı? Oh, çok kötü attım. <laughs> Evet. Bir mid'e gank bakalım, adamın flash'ı yok mid'in. 7.40'da geliyor. Mid gank'ten sonra karşı kuşları invade falan da çıkabilir hatta. Büyük ihtimalle biliyor. Orianna'mız bayağı iyi oynadı. Flash'ı geldi adamın ama solo kill denemek istiyor. Dodge atmıyor eleman. Karşı jungle'ın jungle bilgisi zayıf ya. Sadece ZOTP olduğu belli yani. Baksana burada grub'lara falan başlıyor adam. Bot side camp'leri full duruyor. W'si yok. Burası full win ama bizim için ya. Oynamak istiyorum aslında. Oh.
Flash atacak. Bizim Orianna ile sinerji şaka mı? Adamla direkt oyuna 2v8 atıyoruz. <laughs> Helal olsun valla. Adamla direkt 2v8'e koyuyoruz şu maça. Canyon'u izlemedim ya ama izlemeye niyetliyim. Üçüncü maç almış Lee Sin'i. Ultim gelince hızlandıracağım oyunu. Flash yok bunun. Daha erken gidebilirdim buraya ya. Büyük ihtimal Q tuttursam ölüydü. Öyle bunlar. Ulti atınca o da ulti atacak. Flash at direkt. Ward var mı? Karşı kuşların olması lazım. Çok belli beyler adamın mid main olduğu valla. Double kill görüyorum. Gereksiz bir ölüm. Bu adamın ultisi var mı acaba? Yani çok riske atmak istemiyorum ama. Çok kötü oynadım. Benim hatam ya. Keserdik adamı. %100 keserdik. Çok yani ölmeden keserdik daha doğrusu. Nami çok iyi bubble tutturdu. Ama o interaction'ı bilmiyordum. Ben adamı ulti attığımda Nami Q tutturursa o adamın orada sabit kalacağını bilmiyordum. Öğrenmiş oldum diyelim. Bot dive pek istemiyorum şu an ulti ve flash'ım yokken. Ulti ve flash'ım geldiğinde zaten bitireceğim oyunu. Biraz sabırlı oynaması lazım takımımın. Barça'ya ne zaman gideceğim? Onu tarihini tam bilmiyorum da çoğu zaman zaten evden oynayacağım beyler. Varus ultisini atar mıyım flash? Atarım. Atamam şu an.
Of, yine zayıf bir gameplay. Bot TP'ye oynarız bence. Canımı fullleyeceğim buradan. Neden tapa attı acaba? Hı? Ne oldu? Ne miyavlıyorsun? Hı? Şunun duruşa bakın meğer. Hiçbir şey demiyor. Goat. Masanın üstüne çıktı beyler. <laughs> Dur göremiyorum, çık. Diğeri de aynı cins. Kardeşler ya. Takılıyor masanın üstünde. Goat. Kedi şirket çalışanı olabilir mi? 30 LP. Bak bak kameraya bak. Oğlum iki yayın bile açmadı. Bir yayın açtı. Tam top up et diyor bu matchup'ta. Bir tane auto atabilirdim red'e. Kuşlara. Oo, iğrenç, iğrenç bir jungle clear. Gitme.
Double crab alacağım burada da. Xin Zhao'ya göre böyle bir hareket yakışmadı.
Feral strength.
Ya istemiyorum bunu. Adamın refleksleri yetmedi bana reaksiyon vermeye ama yine de işe yaradı.
Now I wait. Life circles on. The jungle never sleeps. Bone.
Ha, ejder'e gidiyor adam. Bir tane Q deneme hakkım var.
I do not understand the nature of humans.
Buradan ben ejder'e koşar mıyım ya? Bence koşabilirim ama takımımın o adamı rahatsız etmesi lazım ejder'de. Ama adam 6 level.
I am always new.
Yasuo rahatsız edebilir adamı ama gitmesi lazım, gitmiyor. Aynı sayfada değiliz. Adam ejderde değilmiş. O zaman bot side'ına gidiyor şu an. Buradaki savaşı hiç istemiyorum adam 6 level olduğu için.
I do not. Are easy to track.
At da W adama. Ben kötü oynadım. Öyleyim.
Guide me.
Helal takım. Buradan bottan topa petlemem lazım burada. Eğer adam grablarırsa top dive'ımız oluyor sonrasında.
My quarry won't.
TF sonraki wave'i pushlamak isteyecek. O adamı kesecek şeyim yok bence.
Protecting my pack is my purpose.
Bu denediğim şeyi denememem lazımdı. Red'imi alacak zamanım yok şimdi bunu denediğim için. Çok fazla camp resetliyorum bu maç. 2 oldu.
There you are.
Atabilir miyiz emin değilim ben. Küçük wave. Atamasak bile bayağı iyi bu arada. Benim base'ini cancel'lamam lazımdı adamın.
I am the wild.
Helal oğlum. Karşı top lane çok kötü bu arada. Maçı kaybedemeyiz.
The
Karşı jungle'da pek iyi oynamıyor. Ejderi alması lazımdı bu sekansda. Oğlum ne yapıyorsun brom?
Claim your bones for my next.
Adamı önceki maç intleyip bu maç karşısında kazanma işi.
Stack'te değil. Evet. TF ultisi de yok. Bu build tek atıyor direkt ya bu arada. Diğer build'lerden bir tık daha iyi olabilir solo queue için.
I'm always Nidalee. I do not question my two forms. Trespassers are
O çok yakın lan.
flawless hand.
Helal takım.
My spear will
Spesiyel 113 hareketi. Hop ulti at adama.
Yukarı mı yürüdü cidden? E'si var mı acaba? Yokmuş E'si. Biz attığımızda bence. Gragas TP?
Prowling on blades.
Yok. <laughs> Ne kadar kötü bu adam. Dark Harvest? Yok.
I will always be my mother's. My family is my strength.
Mejai'm gitti de iyi ya yine. Belki oyunu bile bitirebiliriz bottan. Disiplinli olmak için büyük ihtimalle burada Atakan'ı almak lazım.
Bone cuts bone.
5 kişi mid'e de koşabiliriz ama bence Atakan almak en güvenli seçenek.
Now I win. In this land. Patience.
Oynayamıyorum oyunu. Oyunun win olma gevşekliği basmaya başladı. Burası lose bu arada.
Life.
Bu oyunu kaybedeceğiz beyler. Kafası geldi mi size de?
Life. Heart of the Pakal.
Jax'e atmam lazımdı heal'ı.
The jungle never sleeps.
Yuumi anladı adamın sarhoş olduğunu. Çıktı direkt.
This is the way it must be. Now I win.
Kuleler doğuyor. Bitiremeyeceğiz.
Set. I have left.
Zhonya'sı var. Yokmuş. Call Me oyunun bitmesini istedi herhalde. Call Me'ye kışkırtma. Geçen maç Briar, bu maç karşısında win. Sonraki maçta ya takımda ya da karşısında yine lose aldırırız adama. 29 LP. 1000 LP adım adam.